Yapılışını işte. He? Oo iyi. Sıcak yirmi dört saat sıcak ekmeği nerede çıkartacak?
Ver abi. Ver abi benim birini de ver. Allah kolay gelsin.
Var basmak istiyor.
Tamam gel kahvaltı yapalım.
Peksimet sabahleyin gelir, mayası tutulur nohuttan. Belli bir süre kaldıktan sonra saat dört beş saat aralığında mayayı süzerik. Maya süzüldükten sonra akşamına ılık suyla hamurunu yoğururuz. Hamur yoğurduktan sonra sabahleyin mayalanmaya bırakırız. Sabahleyin gelecek bile onu tekrar kırarız. Ondan sonra tahtalara koyarız, ısıtırız, dinlendiririk. Ondan sonra pişirme aşamasına gelir. Pişirme aşamasından sonra halkımızın hizmetine sunarız.